Adımı raple tat bir dinle, adım adım ilerledim ve istediğim yerdeyim ve istediğin yer tam dibimde. Size yer yok, size bir şok. Yaşım 80 olsa bile buradayım ben, gitmeyeceğim ve.
Hey hey hey, bir dakika moruk. Bir dakika. Senin zirvede olduğun yerde lider benim. Bunu aklına koy. Yaşın 80 olsun, bilmem 50 olsun, bilmem 333 doğumlu ol. Beni ilgilendirmez. Sadece dinle. Saygısızlığa lüzum yok. Dediğim gibi herkes haddini bilecek. Burası Diyarbakır adamım. Aksaray'a benzemez. Sevgi ve saygılarla öptüm sizleri. Lan amına kodum ulan. 2011 Mersin, Diyarbakır, Ahmet, Mezopotamya, Rap operasyon. Amına koyarım lan adamın. Represyon abisi beni bir dinle. O bok flow'unla bana hiç gülme. Eskilerden olsan bile ne yazar. Yeni nesilde ben yani Efe Can var. Yaşın olsun 30, yaşın olsun 31, yaşın olsun 80, ben ilgilendirmez. Benden büyük varsa o da Allah. Hadi güle güle koçum, sana yallah. Yeni nesil başladı ve en üstte bir ben varım. Yanımda arkadaşlarım ve değerli dostlarım. Laflarım ağır gelir size, aman aldırmayın. Ben mikin başındayım, hadi gocun andi satsın. Ben ortalıkta yokken oğlum bak neler değişti. Zirve benim elime geçti, herkese tebrik etti. Alem Efraz abime saygılar ve sevgiler. Aksaray'ı bozandır represyon gibi ibneler. Rahmetli Jackson'da evet geçirdi mutasyon. Ölümünün nedeni ise çok tuttuğu mikrofon. Sen mic'ını alıp bir çek hafiften saksafon. Biz yaparız adamın önünde mastürbasyon. Bilinçaltı olmuşsun, ileri zekalı geri. 80'inde görmüşün sen de kendi kendini. Diyarbakır lan bura, rapin savaş merkezi. Ben rapimde birinci, rap aleminin lideri. Rapinde efendi oldum abisi, flow farkı bu var her cinsi. Bana kafa tutan adamın götüne koru. Flex, slow, yo, hepsi var bak. Hey stop adamım, dikkat dikkat. Bizim şehrimizde oğlum her dalda rapçi var. Sen rap tutarsan moruk, ben almışımdır Oscar. Sizinkiler çöp çatanlan, bizimkiler all star. Kafa tutmaya yeltenme, Diyarbakır kan kokar. 18 yaşında ben tahtımı aldım. Alemin çivisini götüne çaktım. Oğlum aha, yeter adamım. Bana bulaşma lan, sana koyarım. Bunalttın moruk beni, çekip git evine. Benimle savaşma lan, rapimle sevişsen. Her bir söz götüne girip götünde patlar ha. Siker atar bir kenara, yeter uzatma. Kastım lan ben beni, gel durdur sen beni. Dilini kemiği yok oynar bak, yiyorsa gel kes. Sen benim gözümde küçük, sade bir MC. Unutma ben Gözünde büyük bir VIP. Flow'un özenti, evet bu da büyük bir gerçek. Bağırıp çağırmayla rap yapılmaz ki gerzek. Beat'in üstüne çıkıp eşek gibi anırma. Sonra döşek üstünde kalırsın sen de sancıda. Mezopotamya Amed, büyük bir memleket. Sus ve kesiminelik etme, açarım büyük felaket. Sırtında tonla büyük ağır tayfa var evet. Gerek duymadım çünkü sen onlar için bir velet. Aklını siktiğimin represyon ibnesi. Rapine operasyon yaptım bak işte abisi. Adımı dinle duy bak Efe Can'ın kendisi. Sikerim lan sözlerimle senin gibi herkesi. Biz dağlarda gerillayız, Kürtçe dilimiz de var. Siz Türkçe rap ibneleri bizlere hep laf yapar. Biz de rap yapıyoruz, Kürtçe Türkçe karışık. Çok şükür ki bizim ortam bunlara hep alışık. 2011 represyon rap operasyon. Hey Makro Beats Alper, sevgi saygılar toprağım. Oğlum bu bite böyle okunur. Kankamın da bitini bozdum. Flow'unu siktiğimin ibnesi. Herkes haddini bilecek. Diyarbakır, Mezopotamya, Amed.